Ünsüz düşmesi. Ünsüz düşmesi bir sözcüğün ek aldığında ya da başka bir sözcükle birleştiğinde ünsüz harf kaybetmesine denir. K sesiyle biten kelimelerde cik eki getirildiğinde kelime sonundaki k düşer. Alçak kelimesine cık eki getirdiğimizde alçacık olur. K ünsüzü düşer. Çabuk kelimesine cak eki getirdiğimizde çabucak olur. K ünsüzü düşer. Küçük kelimesine cük eki getirdiğimizde küçücük olur. K ünsüzü düşer. Minik kelimesine cik eki getirdiğimizde minicik olur. K ünsüzü düşer. Sıcak kelimesine cık eki getirdiğimizde sıcacık olur. K ünsüzü düşer. Ufak kelimesine cık eki getirdiğimizde ufacık olur. K ünsüzü düşer.